Marmaris Masterlar Derneği Kıbrıs Gönyeli Masterlar Futbol takımını ağırlamaya hazırlanıyor. on bir Haziran Perşembe günü Kıbrıs'tan Marmaris'e gelecek olan ekip hakkında bilgi veren Dernek Başkanı Azmi Özkan, misafirlerin üç gün boyunca ilçede kalacağını söyledi.
Kıbrıs Gönyeli Masterlar Futbol Takımı kırk beş yaş üstü Marmaris'e gelecekler. üç gün kalacaklar. Pazar günü de dönecekler. Bu gelmelerinin amacı biz, bizimle Marmaris Futbol Masterları ile bir maç yapmak, Marmaris'i gezmek, görmek ve tanımak yani. Arada da arkadaşlarla tanışıp dost olmak.
Özkan, Marmaris'e gelecek olan ekiple ilçede gerçekleştirecekleri program hakkında bilgi verdi.
Şimdi yirmi iki kişilik bir grup geliyor. Perşembe onları havaalanından alacağız İzmir'den, Marmaris'e getireceğiz. Cuma günü sabah dokuzda kaymakamlıkta kaymakamı ziyaret edecekler. dokuz buçukta belediyeyi ziyaret edecekler. Ardından cumartesi günü öğleden sonra saat altı gibi futbol sahasında maç yapacağız. Cumartesi günü bir tekne gezisi yaptıracağız arkadaşlara. İşte cumartesi akşamı yine bir futbol maçı yapacağız altıda. Pazar günü sabah saat on bir gibi de göndereceğiz. İzmir'e götüreceğiz. Havaalanından uçağa bindireceğiz. Bu, bunun akabinde de Kasım'ın on ikisinde de biz Kıbrıs'a davetliyiz. Biz de on iki on altı Kasım arasında Kıbrıs'ın kuruluş yıl dönümünde de orada olacağız. Biz de onlarla aynı şekilde iki maç yapacağız. Kıbrıs'ı gezeceğiz ve döneceğiz. Burada amacımız Marmaris'i Kıbrıs'taki arkadaşlarımıza tanıtmak, gezdirmek, işte görmek. Bütün davamız bu yani. Marmaris'e katkıda bulunabilirsek ne mutlu bize.